Bravo, bir piyasa yapayım kendime var ya ulla.
Serdar sus, çenenin yayını sikeceğim ha.
Arkadaşlar selamun aleyküm. Dur bekle ya, in şu arabadan. Arkadaşlar selamun aleyküm. Bugün köyde Raver'le GTA oynayacağız. Geçen video demiştim ki 100 abone olursa GTA'da pavyona gideceğiz. Bu bölüm onu yapacağız ama arkadaşlar ben en son video dışı birazcık kastım. Bu adam ismi neydi? Wuzi'nin o yüzme görevine geldim de yüzemiyorum arkadaşlar. Ondan önce biz en son nerede kalmıştık oraya geçelim. Ne oluyor falan demeyin. En son biz Nines and X'ta kalmıştık. Hemen oraya giriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar hazır köydeyken dedik bir video çekelim, bir video patlatalım. Takipçilerimiz videosuz kalmasın.
Kızlara voleybol, kızlara voleybol.
Kızlarla niye voleybol oynuyoruz biz? Manyak mısın sen Raver ya? Abi ben burada GTA San Andreas videosu çekiyorum. Adam burada Çağla'ya taş vuruyor. Oğlum bak toz çıkıyor amına koyayım, yapma ya. Arkadaşlar buraları götünü sik. Burada kırma burada. Hele şimdi bana. Bu şişko niye bize geliyor amına koyayım? Sikerim bunu, siktir git oğlum. 100 abone olduk, hatta 102 abone olmuşuz. 100 aboneye de geçmişiz ben. Arkadaşlar ben buraların bu görevlerin hepsini yaptım da. Sizin için en baştan yapacağım. Çünkü biz bir aileyiz. Şimdi beyler bu ekibi takılmaya götüreceğiz. Bu ekiple takılacağız. Balla bölgesine gidiyoruz arkadaşlar ekiple. Baskın var, baskın.
Şöyle bana
Bir tane daha kırsana bana.
Yarrağını yemişsin.
Yemek yemiyor be arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi Ballasara amına kodumun bir sürü böcek geliyor arkadaşlar ya. Şimdi Ballasara tek tek gezeceğiz arkadaşlar.
Parasını al sen de şey abi.
Abi adam bayıldı lan üstüm. Oha gençler. Amınasını siktik Ballasların. Arkadaşlar Big Smoke da ateş ediyor fark ettiyseniz. Geçen bölüm Big Smoke ateş etmiyordu. Bu bölüm herhalde amma götü dağıtmış ateş ediyor da. Bir arabayı tamir edelim arkadaşlar. Boşuna mı bu kadar hile indirdik amına koyayım. O delikteler. Arkadaşlar şimdi delige gireyim hep söyleyeyim.
Ben meyve toplayayım geleyim. Yeriz.
Ne toplusun ayva?
Ayva armut.
Ayva çiçek açmış. Karı mı gelecek?
Roger sikini yazmış. Yazmış. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar bu haber gitmiş. Roca'yı bırakıp köye gelmiş. Roca da köye gelmedi. O yüzden Roca bugün aramızda yok. Her like Roca'ya bir moral olsun. Bu arada bedavaya arabaya boyadık sanırım. Para almadı bizden, güzel. Gençler bedavaya arabaya boyadık. Şimdi evimize gidelim.
Meyveyi sen harbi toplayayım geleyim ama.
Ya nedir ne meyvesi?
Her şey var amına koyayım. Çilek bile var.
Tamam git getir.
Çilek bile var.
Gençler buradaki alt yazıya bunlar boş arkadaşlar. Bu hikayeyi biliyorum zaten.
Çağla vereyim sana.
Çağla getir.
Kenar.
Arkadaşlar kendimize köyde takılıyoruz. Bu arada hangi köy diye soracak olursanız Lice'deyiz şu anda. Zenge. Herkes hemen gelsin arkadaşlar. Bu mekana toplanın. Bir de Big Smoke'un görevi falan var da. Biz ondan önce çok önemli bir şey yapacağız arkadaşlar. Sizce ne yapacağız? Buradan önce arabalara giriyoruz. Buradan lüks, en lüks arabayı seçiyoruz şimdi buradan. Karısı gibi kapatacağım videoyu, zaten köydeyiz. Beğenilirse gelir devamı, beğenilmezse de zaten sikimden aşağı Kasımpaşa diyorum ve gazlıyorum.
Ulla oğlum bak ya. Valla bizim mekana geldik. Dayı selam. Ya amına koyayım. Kim bu arkamdaki? Baba arabanın da anasını sikti. Kim bu? İn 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 aşağı in in. İn amına koyduğumun çocuğu, in aşağı in. Sen ne yapıyorsun dayı? Ha? Hele in in in, seni tipi sikim. Gel oğlum gel. Gel gel. Gel nerede? Ha? Seni var ya bu dil bu yarra götüne sokar senin. Amına kodumun çocuğu. Amına kodumun çocuğu. Amına koyayım. Arkadan gel öyle al al götüne soktum bu dildoyu. Arkadaşlar adam bize kelime yaptı. Dildoyu götüne soktuk adamın. Bize kimse yanlış yapamaz kardeş. Amına koyayım gençler, bu haber nereye gitti bu yarram ya? Gitti meyve toplamaya gitti, gelmedi. İnşallah gelir derken beyler bizim mekana geldik. Bak şu kızı beğendim arkadaşlar. Üf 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 üf. Uf uf bebeğim gibi. Buna bir tokat atardım da burada güvenlikler var arkadaşlar. Video dışı attım, güvenlikler beni öldürdü derken burada bir kız şov yapıyor. Bir de arkadaşlar ne diyecektim? Bu kıza şaplak atabiliyoruz, para atabiliyoruz da ben oyun kasıyor. Şimdi ekran kaydındayken gidemiyorum arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın. Sadece şu anda özel dans yerine gideceğim. Özel dans için 100 TL diyor. Sen karı dans ediyor. Bunlara para atabiliyorsunuz. Bak mesela bu adam atıyor parayı. Para atabiliyorsunuz da ben... Aha yine oldu. Evet. Oyundan attı. Arkadaşlar biliyorsunuz benim telefonum Redmi Note 8. Amına koyayım. Zaten PS'de kasıyordu. PS o yüzden bıraktım. Bu oyunda da bir de atıyor. Video dışında çok atıyor da ben oraları kesiyorum, siz görmüyorsunuz. O yüzden yeni bir telefon... Efendim? Ne? Bir dakika arkadaşlar, araba beni çağırıyor. Herhalde götten yemiş. İnşallah ayva götüne girmiştir de çiçek açmıştır amına koyayım. Arkadaşlar oyunu şurada bir durdurayım. Ben gideyim bu yarramın yanına bakayım neydi. Ne buldun? Ne kaplumbağası? Arkadaşlar tospik bulmuş haber dediğine göre. Gidelim bir bakak. Nerededir tospik? Hele göster.
Oğlum yemek yiyor.
La ne yapsın amına koyayım, kaplumbağa yemek yiyor, ona bile laf atıyor ya.
Kaplumbağa pornosu gördün mü? Ben bir ara görmüştüm köyde bak.
Ne görmüştün?
Kaplumbağa pornosu. Vallahi ayağa kalkıyor.
<laughs> Hele bir <laughs> ya dur dur. Neyi var neyi?
Şurada arkada. Görüyor.
Bu nedir amına koyayım?
Altta yarrağı var bak.
Kavuk kaplumbağa bulmuş, adamı rahatsız ediyor.
Birlikte alırım ama orada. Kaç yaşında biliyor musun?
Kafasına bak la.
1, 2, 3, 4. 12 yaşındadır ha.
Peki sen bu bilgilere nasıl ulaştın?
YouTube Shorts.
Siktir git. Kalk gidelim.
Bu ben
Amına koyayım GTA oynadım, tam karıyı sikecek. Arkadaşlar geri geldik şimdi GTA'ya, hemen bir en son kaldığımız yerden devam edelim. Biz şöyle her taşı sıkılmayın diye ben hemen uçan uçan arabayla gideceğim arkadaşlar sizin için. Gençlere geldik. Mekana direkt geldik. Sweet'in abimizin arabasını çalıp pavyona geldik. Vallahi arabayı da bıraktık ama neyse, pavyona şöyle bir girişimiz olmasın mı? Peki arkadaşlar sizce bu amına kodumun haberi ne şarkısı dinliyor? Arkadaşlar bir de şu karaya ben şey attım. Şaplak attım, onun videosunu da koyarım bir şeye. Araya bir yere koyarım.
Ama çok kasıyor, neyse. Şimdi özel dansa gireceğiz arkadaşlar ama direkt çıkacağız. Çünkü bu karıyı beğenmiyorum arkadaşlar. Bu karı güzel değil, bak tipine bak hele bunun. Arkadaşlar bu karı boş, hemen çıkıyoruz o yüzden. Bir daha giriyoruz. Bak geldi geldi. Anam anam anam. Ula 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 ula, bu ne yapıyor? Oho. Oo.
Özlediysen
Arkadaşlar son bir tane daha özel dans yapan 1 milyar paramız var zaten. Para babasıyız. Bir tane de şeyde bu polis kombini bir şey yapmıştı cosplay ha. Bak işte bu. Bu da efsane arkadaşlar. Ulla baba baba baba. Oho damn man. Evet, çok beklenilen 100 abone videosu buydu arkadaşlar. En çok beklediğiniz 100 abone özel pavyona gitme videosu buydu. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Arkadaşlar bir görev... Of, ne yapıyor la bu karı? Bir görev daha yapsak mı diye düşünüyorum. Bir tane Big Smoke ya da Ryder'ın görevini yapıp bitirelim. Oho!
Oğlum ayağıma bir şey geliyor.
Ne geldi?
Kabloymuş.
Buna koyayım seni dinlediği şarkıyı sikeyim. Direkt siz sıkılmayın diye ben uçarak gideceğim arkadaşlar. Çünkü siz sıkılmayın diye arkadaşlar. Hep siz sıkılmayın diye. Oo! Dur dur, çok gittik. Arkadaşlar bu Ryder'ın arka bahçesi gitmiş. Orospunun çocuğu şey ekmiş. Esra ekmiş. Ulan bu Ryder harbi namussuz bir adamdır. Amına koyayım kaleci zaten götünü veriyor. Oğlum bu adam havada ateş etti bana. Sikerim, bu ballaslar çok tehlikeli de.
Çakal yine özledi.
Beyler Big Smoke'un evine geldik. Bu Big Smoke'un evi şeydeymiş. Ballasların bölgesindeymiş. Biz şey diyoruz buna. Niye Ballasların bölgesinde senin evin? Diyor ki teyzem meyzem bir şeyler, bir projeler attı ama arkadaşlar bu Big Smoke'a güvenmeyin. İlerideki bölümlerde göreceksiniz. Ben oyunu buraları yaptığım için biliyorum arkadaşlar.
Salak amına koyayım. Değmedi.
Sizin için tekrar oyunu yapıyorum derken Civic'le Big Smoke şu an ne konuşuyor? Geç buraları amına koyayım sikerim. Canınız sıkılmayın diye ben hemen uçarak gidiyorum arkadaşlar sizin için. Sırf sizin için yani ha, canınız sıkılmasın diye.
İstek parça. İstek parça var mı istek?
İstek parça Ahmet Kaya. Aç bir tane Ahmet Kaya.
Ahmet Kaya kullanmıyorum.
Ahmet Kaya kullanmıyorum, ne biçim bir cümle amına koyayım. Beyler vallahi yorumlarda bu haberi linç edin, tam oğlan 5. Bu ne şarkı açtın amına koyayım. Bir tane zenci adamı alıyoruz arkadaşlar işte ya. Eline çanta manta bak. Düzgün şarkı aç. Amına koyayım adamın YouTube, Spotify Premium'u var amına koyayım, dinlediği şarkılar var. Yallah Habibi şarkısı dinliyor köyde ya.
Oğlum
Valla bir tane halo halti görse bizi biz götten siker bizi var.
ya.
Derken arkadaşlar burada Gangsta ikisi de. Oha oğlum bunların dördü de zenci olduğu için burada bir gangsta mangsta kapışması yapıyorlar. Derken şu aradan hop sıyrıldım aradan derken amına koyayım beyler, bu efsane sürmüyor muyum derken. Baba izle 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 izle. Oho! Ananı sikim patladık. Baba izle.
Ananı
Hop. Oo, adamın evi de bizim mekana yakınmış arkadaşlar.
Aa içimde böcek var amına.
Ben bilmiyorum bunlar kim, tanımıyorum ama. Hikayeyi siz YouTube'dan izlersiniz, benden mi izleyeceksiniz amına koyayım? Amına koyayım bu adamın bize borcu mu var acaba, biz böyle kapıyı çalıyoruz?
İçime böcek geliyor.
Herhalde namussuz borcunu vermemiş. Kapısına kadar geldik derken arka bahçede motorla kaçıyor. Ha tamam, bu bölümü hatırlıyorum. Dünyanın en zor bölümü amına koyayım. 2 saat bu orospu çocuğunu kovalıyoruz. Bu arkadaki bu OG de vuramıyor 2 saat bunları. Harbi mal amına koyayım. Bana kadar iyi sürsen de vuramıyor.
Ne kuralı sikerim şimdi kuralı.
Ben iyi sürmemiş olabilirim ama o iyi sürsen de vuramayacak da. Siz de emin olun.
Hiç bitti vermedim.
Bas amına koyayım, bas ya. Lan ne yapıyor? Arkadaşlar anasını siktim oyunun. Arkadaşlar o şaka maka ne oldu orada, yorumlara yazın.
Ah ulan ah.
<laughs> Buralara hangi yarak girmiş diyenler.
Kanka.
Görevi tamamlayamadık amına. En sevdiğim şarkı aç. Arkadaşlar şimdi Raver benim en sevdiğim şarkı açacak.
Damlar.
Arkadaşlar bilmeyenler için benim en sevdiğim şarkı bu. Raver en sevdiğim şarkı açtı. Vallahi iki gözümdür bu Raver. Herkes yorumlarda Raver'e iki gözümdür yazsın. Yazmayanları vallahi engelleyeceğim kanalda. Oh! Oho! O nasıl diyeyim arkadaşlar, bu şarkı sevene bir like atsın.
Neyse ne bir dakika.
Ananı sikeyim, adamı kaçırdık. Beyler şarkı dinleyeceğiz diye adamı kaçırdık ya. Hep ağzına. Oğlum bu ne terbiyesiz bir sözmüş. Dinlerken hiç düşünmemiştim. Ritim güzel geldi de terbiyesiz sözleri varmış derken şuna bir ön kalırsak. Oho! Oğlum bir piyasa çektik ama var ya.
Allah.
Patladık amına koyayım. Çok fena patladık. Önümüze elektrik direği atladı arkadaşlar. Wi-Fi gibi bana bağlan bağlan oğlum. En sevdiğim yer orası ha, bak bak. Oğlum bu kısım değil ya. Wi-Fi gibi bağlan bağlan bana neredeydi? Orayı kaçırdık mı biz arkadaşlar? Arkadaşlar en sevdiğim kısmı kaçırdık ya. Ya sikerim bu adamı da ha şimdi. Al oğlum şöyle bir piyasa çektim adama.
Lan ya.
Oğlum. Gel gel gel. Kaçırdık adamı yine. Sikerim arkadaşlar, ben bu görevi yapıp geliyorum ya. Bir dakika yapıp geleceğim vallahi. Dur. Arkadaşlar aynı yere geri geldim. Aynı yere geri geldim, izle şimdi. Bu sefer benden kaçamayacak. Lan ne yaptık biz? Oha oğlum. Enteresan bir şey yaptık ama neyse arkadaşlar. Sen basıyorsun he. Biz de basak o zaman. Evet. Arkadaşlar. Ben bu görevi yapıp bir gelsem mi acaba?
Bu ne işi var amına?
Arkadaşlar bu haber şarkı açmadı, şimdi ben açacağım. Arkadaşlar en sevdiğim ikinci şarkıyı açtım. Şimdi bu şarkıyla bu adamı izle taktiği. Yakaladım ibineyi. Bak ya düşme artık, düşme. Ya ananı s**erim amına. Yine adam öldü. Yine amına koyayım, 2 saat bunu bekliyor ya. Sabahtan bu havada set şarkı açmış. Gene hüzünleni. Ben ne yapsın? Çaresizim, çaresiz.
YouTube'a atacağım harbi.
Atacağım zaten.
Niye daha önce söylemedim ha?
Sabahtan ne diyeyim sana diyeyim, hepsini video atacağım. Abi bir de bu adamı evine mi bırakacağım ya? Sikerim ha.
Bize bir fuck buddy lazım değil.
Fuck buddy mi lazım bize? Arkadaşlar tanıdık fuck buddy'niz varsa yorumlara yazın. Habere lazımmış. Şimdi bu adamı da işine bırakacağım amına koyayım. Hadi amına koyayım. Aşağı bu adamı da buraya uf parkı gördünüz mü? Efsane bir parkta ettik.
Ben yapacağım buraya ya. Atsam üstü seni bozar.
Vallahi bozuk.
Örtüyü örtüyü yan evden isteyeyim. Hey git bize bir getir ya, bir örtü yeter.
Yanıyor evim, kendimi çok özledim. O şarkıyı da yorumlara yazın bir bakalım.
Adını?
La oğlum ben video çekiyorum şu an, salak mısın sen amına koyayım ya? Video dışı bir şey öğrendim size, şimdi onu göstereceğim de. Öncelikle bir karı bulmamız lazım.
Ben oynayayım.
Depolama yok. Depolama yok. Arkadaşlar videoyu hemen bitirmem lazım. Hemen karı bulup geliyorum. Arkadaşlar karı bulamadım, öldüm. <laughs> Hakkınızı helal edin. Vallahi öldük arkadaşlar. Şu an neredeyim bilmiyorum. Kaza yaptık. Enes Batur kaza oldu. Vefat ettim. O dediğim o karı mevzusunu da artık diğer bölüm yaparım. Bu videoda kaç like gelsin? 100 like gelirse diğer bölüm o karıyı da yaparız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, öldük. Bay bay. Şimdi kendimize köyde takılıyık. Rocio niye